Endonezya nasıl Müslüman oldu? Vaktiyle kendi halinde bir tüccar bir gün kumaşları gemiye yükledi. Endonezya'ya doğru yola çıktı. Oraya yerleşti. İşini orada devam ettirmeye karar vermişti. Kumaşları çok kaliteliydi. Tam da halkın aradığı cinstendi. Kendisi de kanaat sahibi bir insan olan tüccar, kazancı az olsun, temiz olsun düşüncesindeydi. Bir gün iş yerine geç geldi. Eleman iyi bir kar elde ettiğini sattığı mallardan patronuna söyledi. Patronu merak ederek sordu. Hangi kumaştan sattın? Şu kumaştan efendim. Metresini kaça verdin? On akçeye. Nasıl olur diye hayret etti. Beş akçelik kumaşı on akçeye nasıl satarsın? Bize hakkı geçmiş adamcağızın. Görsen tanır mısın onu? Eleman gitti, müşteriyi buldu getirdi. Dükkan sahibi müşteriyi karşısında görür görmez helallik istedi ve fazla parayı müşteriye uzattı. Müşteri şaşırmıştı. Böyle bir durumla ilk defa karşılaşıyordu. Ne demekti hakkını helal et? Olay kısa sürede dilden dile dolaştı. Çok geçmeden Endonezya kralının kulağına kadar vardı. Sonunda kral kumaş tüccarını saraya çağırdı ve sordu. Sizin yaptığınız bu davranışı daha önce biz ne duyduk ne de gördük. Bunun aslı nedir tüccar efendi? Ben, dedi tüccar, bir Müslümanım. İslam dini böyle emreder. Müşterinin bana hakkı geçmişti. Dolayısıyla kazancıma haram para girmişti. Ben sadece bir yanlışı düzelttim efendim. Kral, İslam nedir? Müslümanlık nedir? Gibi peş peşe sorular sormaya başladı. Birer birer sorularını cevapladı tüccar. Kral ilk defa duyuyordu böyle bir dinin varlığını. Fazla zaman geçmeden hemen İslam'ı kabul etti. Daha sonra kısa süre içinde halk da krala uydu ve hepsi Müslüman oldu. Bugün iki yüz elli milyonluk nüfusa sahip olan Endonezya'nın Müslümanlığı kabul etmesindeki sır sadece beş akçelik kumaştı. Yapılan tek şey vardı sadece. İnandığı gibi yaşamak, sahip olduğu güzellikleri çevresiyle paylaşmak. Efendimizin müjdesi herkese açıktı. Doğru ve güvenilir tüccar kıyamet gününde peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olacak. Yani asıl etkili olan söz dili değil, hal diliydi. Konuşmaktan çok yaşamaktı. Anlatmaktan ziyade davranış dilinin devreye girmesiydi.